Localhost fenomeninden herkese merhaba. Bu videoda I I S Web Server üzerinde yayınladığımız web sitemize ziyaretçilerin H T T P S bağlantısı üzerinden web sitemize güvenli bir şekilde erişebilmeleri için Let's Encrypt S S L sertifikasının kurulumunu yapacağız. Kurulum öncesinde bindings ayarlarınızı yapmadıysanız bunu yapmanız gerekiyor. Öncelikle web sitemi seçtim. Sağ tarafta bindings ayarları var. Bunu tıklayarak edit diyorum. Host adı yazmak zorundasınız kurulum için. Bunu tamamladık. Şimdi Let's Encrypt kurmak için Win-Acme Tool'u kullanacağız. Win-Acme Tool'un GitHub sayfasına girdiğinizde sağ kısımda Releases kısmı var. Releases sayfasına girdiğinizde burada işlemcinize uygun olan kurulumu indirmeniz gerekiyor. Sıkıştırmadan çıkartıyoruz. Burada Wax adında bir exe var. Öncelikle özelliklere girerek uygulamanın engelini kaldırıyoruz. Daha sonra yönetici olarak çalıştırıyoruz. Burada yeni bir sertifika oluşturmak için N harfini tuşlamamızı istiyor. Buna tıkladıktan sonra bizim I I S sunucumuzu kontrol ederek mevcut web sitelerini getiriyor. Burada bir adet web sitesi buldu. bire tıklıyorum ve Enter diyorum. Burada Bindings kısmından bizim domainlerimizi getirdi. İsterseniz spesifik bir domain seçebilirsiniz veya A diyerek hepsini seçebilirsiniz. Biz A diyerek hepsini seçtik ve devam etmek istiyor musunuz diyor. Yes diyoruz. Ee, ve bize kullanım şartlarını soruyor. Buna da evet diyoruz. Şartları kabul ediyor musunuz diyor. Evet. Bu son adımda da e-mail adresimizi girmemizi istiyor. Bunun nedeni sertifikanın bitmesine yakın yenilendiğine veya sertifikanın süresinin dolmasına yaklaştığına dair bildirimler geliyor. Şu an sertifikamız kuruluyor.
Gördüğünüz gibi Let's Encrypt S S L sertifikasının kurulumu başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Burada dikkat ederseniz sertifikanın yenilenme tarihi yazıyor. Yani dokuz Şubat'ta tekrar yenilenecek. Q'ya basarak çıkabiliriz. Tekrar I I S'e döndüğümüzde Bindings kısmına bakıyoruz. Edit diyoruz. Burada dikkat ederseniz S S L sertifikasını görebiliyoruz. Kurulum bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.